Peygamber Efendimiz diyor ki, sizin üzerinize kafir milletler yemek yiyenlerin çanağa kaşık üşüştürdükleri gibi, hepsi birden böyle yemek için el uzattıkları gibi saldıracaklar. Ekilletin bina yevme izin ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, biz o zaman çok az olacağız da bizim azlığımızdan dolayı mı düşman saldıracak bizim üzerimize? Hayır. Bel entüm kesirun. Belki siz çok olacaksınız o zaman. Fakat size eski ümmetlerin iki hastalığı bulaşmış olacak. Hasta olacaksınız, hasta olunca saldıracaklar. İki hastalıktan birisine hubbud dünya. Dünyayı sevmek. İkinci hastalık ne? Kerahiyetül mevt. Ölümden ikrah etmek, korkmak. E hocam tabii değil mi bunlar yani insan dünyayı sevmez mi? Boğaz içinde emirgan var, çay içiliyor, köşkler, saraylar, lokantalar vesaire. Eskiler dünyayı sevmiyorlardı. Ahireti seviyorlardı. Kim bu eskiler? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sahabe-i kiram efendilerimiz, evliya Allah büyüklerimiz, selefi salihinimiz, salih ecdadımız böyleydi. Onlar dünyayı bizim gördüğümüz gibi görmüyorlardı. Ne olacak diyorlardı. Fani dünya diyorlardı. Ne kıymeti var? Yalan dünyasın, yalan dünyasın, Evliyaullah'ı alan dünyasın. Yunus'un ne güzel şiirleri var. Yalan dünya ile ilgili. Keşke tamamını bilsem de şimdi okusam size. Yalan dünyasın diyor, inanmam sana diyor. Kanmam sana diyor.